Ne oluyor ya? Deprem mi?
Yok. Piyano galiba. Dur ben bir bakayım.
Yüreğim ağzıma geldi be. Allah kahretsin. Kahretsin.
Cansucuğum. Kızım. Dur bir tanem, ne yapıyorsun?
Piyano çalmak istedi canım.
Bu saatte olur mu halacığım? Herkes uyuyor. Kızarlar bize sonra. Gel seni yatağına götüreyim, yarın devam edersin, olur mu?
Yatırdın mı? Hey Allah'ım. Ne uyku kaldı ne bir şey. İşin yoksa sabaha kadar dön dur.
Kızı işlemişler belli. Yoksa benim kızım melek gibiydi. Böyle huysuzluk yapacak çocuk mu?
Bir temiz dövecektin bak bir daha yapıyor mu?
Aa, sakın bak ha. Kurban olayım. Çocuk o daha dövülür mü?
Biz dayak yiye yiye büyüdük. Koca adamlar olduk, bir şey olmadı ya. Bunlar da yeni moda çıktı şimdi. Dövülmedikleri için hepsi şeytan gibi.
Senin sinirlerin zıpladı, ondan böyle konuşuyorsun. Hadi canım uyu sen. Süt getireyim mi?
İstemem. Hadi kapat şu ışığı artık. Daha beter kaçmasın uykum. <gasps> Hadi kalk kalk kapat.
Aa! Ay destur bismillah. Cansu ne olmuş buraya böyle kızım?
Kek yapacaktım senin için.
Ah kuzum. Kek mi istedi senin canın? E söyleseydin birlikte yapardık. Halacığım. Oo. Hadi güzelim, enişten görmeden toparlayalım burayı. Zaten bütün gece uyumadı, hey heyleri üstünde. Geç şöyle. Rezalet.
Ha? Ne bu mutfağın hali ya? Tüp mü patladı?
Yok bir şey canım. Eniştesiyle halasına kek yapmak istemiş meleğimiz. Ben şimdi toparlarım. Hadi sen gazeteni falan oku. Hadi canım.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Nereye gideceksiniz?
Gülistanlarda toplanacağız. Kızımla gidip şöyle bir salınalım. Hava da alır çocuk hem.
Ne? Ne arıyorsun sen?
Makyaj malzemelerim yok. Şuradaydı. Allah Allah, nereye gider?
Seninki almamıştır inşallah. Dünyanın parasını veriyorsun o şeylere.
Yok canım, banyoda unutmuşumdur.
Gel. <gasps> Halacığım bu ne? <gasps> Enişten görmesin. Nasıl temizleyeceğim şimdi ben burayı? Halacığım ne yaptın?
Resim yaptım, güzel olmamış mı?
Resim duvara dolaba mı yapılır be bir tanem? Hem de makyaj malzemeleriyle. Çıkınca malzeme alırız seninle. Bir daha onunla yaparsın, tamam mı? Of. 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 Ah, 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 ah.
Onları bu pozisyonda bırakması için bir nedenden dolayı çok kızmış olması gerekir. Elektrikli süpürgeleri nerede dersin? Yüz papeline bahse girerim ki Hawkins, bu süpürgenin içinde torba yoktur.
Orada ne aradığını anlamış değilim.
Evi süpürdükten sonra torbayı almış.
Elektrikli süpürgesi olmayan birini öldürse.
Bunu yapmazdı. Umalım ki oradan birileri bir şeyler görmüş olsun.
Dedektif Tracy Edward.
Evet.
Bu size.
Kızım sırası mı şimdi? Bak film izliyorum.
Tebligatı aldım.
Ha, seni aşağılık herif. Bu cinayet soruşturmasının ortasında.
Şimdi çalmak istiyorum.
Bütün gün aklın neredeydi?
Nasıl yaparsın? Hawkins, bu adam nasıl içeri girdi?
Ne oluyorsunuz?
Filmimin içine etti. Nereden çıkardın şu lanet piyanoyu?
Öyle görünüyor ki eski kocamın aşağılık avukatı istediklerini
Şimdi çalmak istiyorum hala ben.
Saat daha geç değil o kadar.
vermezsem hayatımı nasıl zehredeceğini göstermeye çalışıyor bana.
Azıcık çalsınlar. Odasına götüreceğim ben birazdan onu.
Daralttın beni iyice kadın, daralttın. Tepemize çıkarma bunu bu kadar.